Bir tane mavi atar mısın? Atmaz. Atmaz. Niye atsın? Tuttun, çok güzel. Dur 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 dur. Devam et. Lan kesme kesme be. Oğlum kesme hadi be. Oğlum çarpan çok iyi de tumble lazım. Tumble. Yusuf'cum hoş geldin Yusuf. Hemen two tıklar yapalım. Acil. Lan yapma şunu, para ver. Devam et. Sarı. Ah sarı ver sarı. Abi. Premium sem- sembol bağlaması lazım böyle işte. Sarıları al içeri. Saysın biraz ya, millet gelsin. Saysın, para saysın ya. Vermeyecek çok. Oo lambır lambır. Oo lümbüş lümbüş. Ver bunları vereyim sana. Rahatta kalın gençler. Koyduk. Ama hakkı bu muydu? Değildi. Hakkı kimdi bilmiyorum ama hakkı bu değildi kardeşim. Bu muydu? Değildi. Bence değildi yani.
Aklım almıyor vedanı, unutamadım sevdanı, ver kalemi kır idamı, bana böyle kazançlar yakışıyor. Bak gördünüz mü? Yayına girerken ki neşemi, şarkı tonunu gördünüz. Bir de şimdiki şarkı tonumu görüyorsunuz. Yani para her şeyi değiştirir kardeşim. İnsanın ses tonunu, şarkı tonunu, modunu, her şeyi değiştirir kardeşim. Bu para böyle bir şey. Çarpan böyle bir şey, dede böyle bir şey işte. Fakir nereden bilsin bu zevki kardeşim? Fakir görmemiş ki işte deden çarpan, yüz çarpan görmemiş ki fakir. Fakir görmemiş ki. Fakir görse daha da fakirleşecek. Aklım almıyor vedanı, unutamadım sevdanı. Moduyla adminini değiştiremezsin. Değiştirdim, değiştirdim, değiştiririm, hemen değiştiririm. Vergi yapma hemen ha. Güzel, az önce bir şeyler yaptın ama devamı gelsin yani ha. Böyle olmaz. Böyle olmaz kardeş. Oo, lambır lambır. Oo, limmiş limmiş. Ver bunları vereyim sana. Tutsaydı güzel olacaktı ha. Tam şarkının üstüne güzel bir şeyler olabilirdi yani ha. Vay vay ya. Para. Arkadaşlar beni biliyorsunuz ya, anlatmama gerek yok. Para olunca götüm kalkıyor. Yani param olsun da götüm kalksın yani. Götü kalkık desinler gerekirse. Millet para veriyor onu kaldırabilmek için. Haksız mıyım? Ha. Tabii ben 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 öyleyim. Beni bilirsiniz. Benim içim dışım her şeyim bir. Şimdi kaldır ellerini ey yüce dede. Allah senin belanı vermesin. Oraya yüksek bir şey koysa var ya.
Lan tutsana. Ha bak. Ya dur diğer el söyleyelim onu. Şimdi söylesek de kaldırsan olacak. Ha kes bak. Lan tam adını anmam yetti aslında. Söylesem de olurmuş. Ama ne verecek? Çok bir şey vermiyor da. Olsun. Zararın neresinden dönersen zarardır. Şimdi yavrum. Yavrum kaldır kollarını, teslim ol etrafın sarılı. Sen o yüz x'i bir daha gönder. Bak göstereceğim sana benim evin yollarını. Haydi. Ödeyecek tabi lan, şarkı söylüyoruz. Selenat, solanat bir şeyler yapıyoruz. Yavrum kaldır kollarını. Kaldırsana dedeciğim buraya ya. Kaldır yavrum kollarını. Bir de çarpanları tuttur. Neden böyle yapıyorsun? Boynuna mı doluyorsun? Yok. Lila hep senin yüzünden. Lila hep senin yüzünden. Söylettim bize şarkıyı. Kaldırdı hep kolunu ama tutmadı. Ya üf, dur bakayım bir de burada deneyeyim. Ya bugün adminler var ya beni bitirdiler. E bütün karımızı geri aldı bu. Bir bol kazanç falan bir şey yazın be. Bu nedir ya? Bol kazanç yazın acil. Kendime bol kazanç diliyorum dedeciğim. Bütün parayı hak ediyorum. Tabii ki önerebilirsin. Mahsuncum hoş geldin. Bir ekranlara bir çift tıkla bir selamun aleyküm aleyküm selam de. Şu an kodumuz yok. Yumi'cim hoş geldin. Bak hemen Yumi Yumi boş bol şans dedi, gördün mü?
Güzel. Fena değil. Bir yandan da mesajlaşıyorum arkadaşlar biriyle. Oy güzel de. Devam et lan. Uzattı.
Lan keşke bakmasaydın, ne güzel ödüyordu, bakınca kesti amına koyayım ya. Ne güzel ödüyordu, bakınca kesti ha. doksan güzel ama. Güzel.
Aklım almıyor vedanı, unutamadım. Çok önemli bir telefon konuşması yapıyorum da yayını da kapatmak istemiyorum. Çarpan lütfen var ya boynuna dolarım de de devam et. An. Oo, lambır lambır. Oo, lümmüş lümmüş, ver bunları, ver bunları. Ah lan bir daha verseydin var ya ne tatlı olurdu ha. doksan maşallah, doksan açık baba, doksan açık. Şimdi vergisini alacaktır. Büyük ihtimal vergisini alacaktır. Sürekli ver, sürekli ver olmaz. Aklım almıyor ve daha niye? Bir de şey alacağım ya şöyle. Acaba süperin doksan nasıl açık mıdır? Aa, yapma be!
Taş gelmez ki. Gelmez ki o taç. O taç gel. Geldi mi? Evet, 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 evet. Devam et. Lan devam et be. Lan devam et be. Mehmetciğim hoş geldin. Nice oğlum, nice. Vallahi nice ya. Devam et. Lan kesme be. Çok güzeldin, kesmesen var ya. Ah. Gençler. Tövbe estağfurullah. İçim fesat demek. Gençler şimdi bir kanalı kapatacağım. Bir yarım saat sonra belki tekrar yayına girerim. Farklı kanalda gireceğim. Hazır paramızı da kazanmışız. Zararımız yok. Hatta karımız var. Ee, yarım saat bir saat sonra görüşürüz, tamam mı? Öptüm sizi, haydi.